El mektubü thâminu vel hamsûne kime gönderilmiştir? İle Seyyid Mahmud, Seyyid Mahmud Efendi'ye gönderilmiştir. Peki neyi beyan edecek bu mektup? Fi beyani enne hâzâ tarîka kullehu, bu tarikatın 7 adım olduğunu beyan edecek. Kaç adımmış? 7 adım. Ve enne meşâyihen nakşibendiyeti, Nakşi meşayihi de ihtaru ibtidâ-i seyri min âlemil emri, emir aleminden seyrin başlangıcını tercih ettiler. Bunu beyan edecek. Bi hilâfi meşâyihis selâsilil uhar, diğer silsile Allah dostlarının hilafına. Ve enne tarîke haulâil ekâbiri, işte bu büyüklerin yolu da huve tarîkul ashabil kiram, ashab-ı kiramın yoludur. Ve mâ yunâsibu zâlike, ve buna benzer konular hakkındadır. Şimdi İmam-ı Rabbani Hazretleri bizim tarikat 7 adımdır. Ancak bazı meşayih ise nasıl buyurur? 2 adımdır. Birincisinde nefsine basarsın, ikincisinde Mevla'ya ulaşırsın derler. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu işi biraz daha tafsilatla anlatacak. Peki niye 7 adım? Bizde 10 tane latife var. 10 tane latife hangisidir? Mustafa, kalp, ruh, sır, hafi, ahfa. 5 tanesi burada. Bunlara alemi emir denir. Mevla Teala'nın ol emriyle yaratıldığı için. Nefs-i natıka 6. Tamam. Bir de beden diye tabir ettiğimiz anasır-ı erbaa vardır. Toprak, hava, su, ateş. İnsanın bedeninde bulunanlardır. Buna da alemi halk denir. 5 tane burada. Nefs-i natıka 6. Geriye kaldı kaç tane? 4 tane. O 4 tanesini bir tane sayıyor İmam-ı Rabbani Hazretleri. Ona beden diyor. Dolayısıyla kaç adım etti?
7.
7 adım etti. Her bir efendim adımda 10.000 perde atılır. Aşılır yani. Dolayısıyla kaç bin perde gitti? 70.000 perde gitti. Dilimde yara var, kusura bakmayın, pek konuşamıyorum, böyle ağzım doluyor. Şimdi onlardan bahsedecek. Kat verede mektubukumu şerif, şerefli olan mektubunuz varit oldu. Velemmâ fuhimet minhu şevkukum ila istima'i kelimati haulâi taifetil aliyeti. Ne zaman ki bu Nakşi büyüklerinin kelimelerini işitmeye bu iştiyakınız anlaşılınca, hissedilince, aradtu en uharra bir zarureti, zaruretle murad ettim ki yazmayı. Neyi? Kelimatin, bir takım kelimeler yazayım. İcabeten il mes'ul, sorulanlara icabet etmek ve tergiben fil me'mul, ümit edilene de rağbet etmek için. Eyyühel mahlum, ey evlat. Enne hâzâ tarîkallezî nahnu fî sadedi kat'ihi, açmakta olduğumuz bu tarikat var ya, Küllihi tamamı seb'u akdamin. Kaç adımmış? 7 adım. 7 adımın nasıl olduğunu anlattık mı? Anladın mı Ömer? Heh. Seb'u akdamin. Bi adedil letaifi seb'i. Kaç tane? 7 tane latife adedince bunların her biri de 7 adımdır. Efendim el insaniyeti. Kademani minha fi alemil halki. İki tanesi, iki ayak, iki adım. Nerede olur? Fi alemil halki. Halk aleminde. Neydi halk alemi? Bir, nefsi natıka.
Beden.
İki, beden.
Beden.
Beden kaç tane oluşuyor? 4 tane. Ama o bir tane sayıyoruz. Tamam. İki tanesi böyle. Alemi halk. Eteallakani, bunlar taalluk eder, alakalanır. El kalibe. Kalıpla alakalanır. Kalıba taalluk eder yani. İşte toprak, hava, su, ateş dediğimiz bizi oluşturan cüzlerimiz, nefis ise insanın şahsı manevisi. Onu kıvama, kıyama tutan şey. Yani ben kastediyorum el bedelel unsuriyye ve nefse. Bedeni unsur yani anasır erba dediğimiz o 4 tane maddeyi, bir de neyi kastediyor? Nefsi natık. İşte nefis neydi? Bedenin şahsı manevisi. Şimdi bunların her birinin bir terbiyesi var. Kalbin terbiyesi, ruhun, sırrın, hafi, ahfa, nefis ve beden. Bunların terbiye olması demek her birinin fena fillah, bakabillah olması demek. Kalbin fenası bekası var. Ruhun fenası bekası, sırrın fenası bekası, hafi ahfa, bunların fenası ve bekası var. İşte bunların terbiye olması demek bu demek. Bakalım. Her biri terbiye olduğunda ne olur? Şimdi ondan bahsedeceğim. Ve hamsetun minha, bunlardan 5 tanesi ise fi alemil emri, emir alemindedir. Emir alemi hangisiydi? Mevla'nın ol emriyle, kün feyekün diyoruz ya hani. Mevla Teala'nın ol emriyle meydana gelen. Tabi akaidde bu konu biraz daha farklıdır. Maturidiler, Eş'ariler arasında. Acaba ol emri oldu mu, olmadı mı, yoksa bu kısalıktan mı kinayedir? Oralara girmiyoruz. Ama efendim kitaplarda genel ifade tarzı budur. Ol emriyle meydana geldiği için kalp, ruh, sırla, hafi lataiflerine biz ne diyoruz? Alemi emir. Bunun diğer bir ismi de alemi ervah. Neymiş? Alemi ervah. Bunlara nur perdesi denir. Bir de alemi ecsat var. Nedir o? Toprak, hava, su, ateş ve nefsi natıka. Bunlara da alemi ecsat dediğimiz şeylere de zulmet perdesi denir. Mevla ile kulun arasında 70.000 perde vardır diyecek şimdi İmam Ali Efendi. Bunların bazısı nur, nurdan perde, bazısı ise zulmetten perdedir. Ne gibi misal? Gözlük insanla gören arasında bir perde midir? Perdedir ama perde değildir esasen. Ama sanki bir nurdan bir perdedir yani. Sonuçta bir engeldir yani neticede.
Anlaşılsın diye, akla zihne yaklaşsın diye söylüyorum. Merbudatun, bunlar bağlanmıştır alemi emirdekiler bil kalbi, kalbe ve ruhi ve sır. Kalp nerede? Kalbim nerede Ömer? Sol göğsün, sol memenin iki parmak aşağısında. Ruh lataifi nerede?
Sağ tarafta
Sağ göğsün iki parmak aşağısında. Sır lataifi nerede? Sol göğsün bu sefer iki parmak yukarısında. Hafi lataifin nerede? Sağ memenin, sağ göğsün iki parmak yukarısında. Ahfa lataifi şu ortadaki boşluk. Peki beşi böyle. Şimdi Mevla Teala kalbi niye yarattı? Kalp Mevla Teala'yı hatırlasın diye yaratıldı. İşte fena fillah, baka billah mertebesine ulaşan bir kalp her daim Mevla'yı hatırlar. Kalbin fenası, bekası bunu gerektirir. Peki ruh lataifi niçin yaratıldı? Bu ruh da Mevla Teala'ya muhabbet etmek için yaratıldı. İnsanın ruh lataifi fena ve bakaya ulaştığı vakitte onda muhabbet hasıl olur. Sır lataifi niçin yaratıldı? Sır lataifi ise Mevla Teala'yı müşahede etmek için yaratıldı. İnsan sır lataifine ulaştığı vakitte o dem sırrımda zahir oldu bir nur şeklinde Risale-i Kutsiye'de buyruluyor ya. Bir arkadaş vardı medresede, bizim Yusuf hocamın orada okurken, koridorda ışık almayan bir yerde ders yapıyorum diyor. Şöyle murakabe. O esnada diyor bir ışık yandı diyor alt taraftan. Gözümü kamaştırdı. Açtım bir baktım etraf karanlık ya. Karanlık derken o koridordayım diyor yani. İnsanda olur mu böyle? Olur arkadaşlar. Sır lataifinde bir nurun zuhuru olur. İşte sır lataifi ne için yaratılmış Muhammed Hoca? Mevla'ya muhabbet. Müşahede için. Muhabbet ruh. Sır müşahede.
Şöyle.
Hafi lataifi o da müşahede. Ahfa lataifi o da vuslat için yaratılmıştır. Mevla'ya vasıl olmak için. Ne demek? Sır lataifinde Mevla'yı müşahede etmeye başlarsın. Ama nasıl müşahede edersin Mevla'yı? Sıfatlarıyla. Yani insan Allah'ı artık sıfatlarıyla sevmeye başlar. Sıfatlarıyla sevmek ne demek? Mesela Muhammed'i ben şimdi seviyorum Allah için. Neden seviyorum? Ya bu çok zengin, belki bir koltuk sıkar bize diyorum şimdi. Tamam. Bu ne oldu? Sıfatlarından dolayı sevmek oldu.
Ben Mustafa abiyi çok seviyorum. Neden? Yahu bu adamın diyorum devlet erkanında çok eli kolu uzun. Belki bir torpil geçer bize diyorum. Tamam. Ne oldu? Sıfatlarından dolayı sevmek. İşte bu da efendim müşahede neden dolayı oluyor burada? Sıfatlardan dolayı. Hafide nereden oluyor? O da müşahede var. Ama ve lakin nasıl bir müşahede? Şuunatlarından dolayı. Şuunat neydi? Kim diyecek şuunat? Hafi lataifi ise Mevla'ya müşahede eder. Nasıl? Şuunatlarla beraber müşahede eder. Neydi şuunat? Şuunat Mustafa bak şimdi Halil amca diyor ki sen bana sor hele bir. Hele sen diyor bana bir sor bakayım. Söyle. <laughs>
Hocam 3-4 keredir çok anlatıldı ama <laughs> üstünden bir hafta geçince işler gidiyor.
Şuunat neydi? Mevla Teala'nın sıfatlarını tahrik eden. Tamam. Sen çok cömertsin. Değilsin de hani faraza diyelim mesela. Cömertsin. Tamam mı? Senin bu cömertlik sıfatını tahrik eden, harekete geçiren ne? Sendeki merhamet.
Hı hı, merhamet.
Tamam mı? İşte o merhamete ne diyoruz biz? Şuunat diyoruz. Mesela Mustafa sen büyük bir alim olmak istiyorsun. Neden alim olmak istiyorsun? Tamam mı? Seni ilme teşvik eden ne? İşte efendim Mevla'nın rızası mesela. Yahut da çok büyük medreseler açmak. İşte seni o sıfata, ilme teşvik eden şey şuunat olur. Anladınız mı? Sıfatları tahrik eden, harekete geçiren şeyimiz ne diyoruz?
Şunu.
Şuunat. İşte insan burada müşahadesi, hafi lataifindeki müşahadesi neyle olur?
Şunu.
Şuunatlar. Buradaki ahfadaki müşahede neyle olur peki? O da zatla olur. Orada artık sıfat ve şuunatın öyle karışımı yok. Sadece artık insan sevdi mi kim için sever? Allah için sever. İşte Yunus Emre'nin dediği şey orada tecelli eder. Yaratılanı sev, yaratandan ötürü. İşte o ne makamıdır? Zati sevgi makamıdır. O laf böyle dilde, millette şiir olarak geçiyor ama o makamın gereği olarak söylenmiştir. Ne demek? Artık bizde zati sevgi oluştu. Sıfati sevgi, şuunat sevgisi yok. Allah için olan bir sevgi var. Birisini seviyorsun. Ne için? Efendi Hazretlerimiz birisi için öyle dedi, Şefik Hocam için. Ben bunu seviyorum ama neye sevdiğimi bilmiyorum dedi. İşte bu nedir? Zati sevgi. Seviyorsun ama niçin seviyorsun? Bilmiyorsun. Allah için sevgi bu. Anlaşıldı mı? Parası için, malı mülkü için, şanı şöhreti için, imkanı için, makam için değil. Katıksız. Ben oğlumu seviyorum, çocuğumu seviyorum. Niye? Lan yarın bir gün gölgesinde geçiniriz diyorsan bu sıfatı sevgi oldu. Ama neden? Bu Rabbimin kulu olacak, Rabbimin dini hizmet edecek, bu Allah'a ait olacak diye seviyorsan bu nedir? Zati sevgidir. Karşılık beklemiyorsun. Karşılık beklemediğin şeyden ne olmaz?
Gönül kırıklığı oluşmaz. Bunu unutmayın kolay. Karşılık beklemiyorsan gönül kırıklığı oluşmaz. Mesela Efendi Hazretlerimizin o 95-96'daki bütün talebeler karşılık beklemediler. Ve hepsi şu anda hizmeti yürütenler onlara. O 95-96'daki okuyup mezun olanlar. %90'ı. Şu anda piyasadakilerin %90'ı o 95-96'daki hizmeti okuyanlar. Arkadaşlara soruyorum, bazen bakıyorum mesajlarına. Onlar da aynısını diyorlar. O zamanları biz karşılıksız okuduk. Ne demek? Efendimiz okuyun dedi, okuduk. Maaş, makam, mevki hiçbir şey düşünmedik. İmamlık, o bu hiçbir şey yok. Sadece okuyun dedi okuduk. Allah için. Ama onların hepsi şu anda vazife. İşte karşılıksız zati okumak. O işte Efendinin bereketiydi, ayrı bir bereketiydi yani. O zamanları birebir müşahede etmek. Aynı Resulullah gibi. Sahabe de Resulullah'ı görünce dünyayı da unutuyorlardı, ahireti de unutuyorlardı. Biz de Efendi'yi gördük mü ne dünya geliyordu aklımıza ne ahiret. İşte Efendi. Allah, başka bir şey yok. Yani Allah'ı hatırlamak. Ahfadan oldu, terbiye oldu. Ne oldu? İşte Mevla'nın zatını sevmek oldu. Peki nefis terbiye olursa ne olur? İşte ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyye. Razı olduğun ve olunduğun halde efendim işte cennetime gir. Orada Mevla'nın rızası. Allah'ın becerttirsin inşallah. Evet. Ve fi kulli kademin min hâzihil akdam, bu akdam yani adımlardan her birinde es-seb'i tertefi'u aşaratu alâfi hicabin nuraniyeten kânet tilkel hucub ev zulmaniyeten. İster bu perdeler nurani olsun, ister zulmani olsun, her bir adımda 10.000 perde kalkar. Her bir adımda 10.000 perde kalkar. Yusuf Hocam derdi. Perde ne olduğunu anlatayım mı size? Gözünüzü kapattığınızda tarikat dersi yaparken gözünüzün önüne gelen her bir görüntü perdedir derdi. Rabıta ederken gözünüzün önüne gelen her bir şey sizin kalbinizdeki Mevla ile beraberliğinize engel olan perdedir. Meşayih derdi, rabıta ederken onu önünüze getiriyor. Neden? Merhametlerinden dolayı. Tövbe edin. Bak böyle böyle sıkıntın var. Kalbinde bunlar senin sıkıntı oldu. Bunu gösteriyorlar sana. Ayna oluyorlar. Aynaya bakınca neyi görürsün? Kendindeki zahire hale görürsün. Ama manevi aynaya bakınca içindeki maneviyatı görürsün yani. Onları size gösteriyorlar ki tövbe edin diye derdi. Buradan anlar herkes kaç gram olduğunu. İnne lillahi seb'ine elfe hicabin min nurin ve zulmetin. Allah ile kul arasında 70.000 perde vardır nurdan ve zulmetten. Rabbim inşallah bunların hepsini Aşmayı bizlere ihsan ve ikram eylesin. Becertirsin. Bir gün dediler ki Efendi Hazretlerimize, çeyrek geçeye kadar değil mi? Bunu Kemal Efendi'ye soruyorlar. Kemal Efendi Efendi Hazretlerimizden naklediyor. Diyor ki, Mehdi geldi mi diyor, gelecek mi diyorlar. Efendi Hazretlerimize sormuşlar bunu. Kemal Efendi anlatıyor. Mehdi geldi, gelecek meselesi var ya hani, işte böyle bir sürü çakallar çıkıyor piyasada, işte ben Mehdi'yim falan filan diyenler. Efendimiz buyurmuş ki daha Mehdi gelecek kadar Türkiye gavur olmadı buyurmuş. Bundan sonra da ki Kemal Efendi diyor ki bak sarık sarabiliyoruz diyor. O yüzden sarık sarın arkadaşlar. Öyle pek Mehdi'nin de gelmesini arzu etmeyin.
Gelmişler.
Çünkü Mehdi Aleyhisselam'a asker olabilecek miyiz bakalım? Kaç tane Mehdi Aleyhisselam'a asker olacak? Hamdi 313 tane. Kim olacak demiş Kemal Efendi. Mehdi Aleyhisselam'ın askeri kim olacak? 1. Teheccüdü kaçırmayanlar. 2. Kaza namazı olmayanlar. 3. Kul hakkı olmayanlar, ödettirenler. Teheccüdü kaçırmayan, kaza namazı olmayan, kul hakkı da olmayan kişi. Bunlar olacak demiş efendim Mehdi'nin askerleri. Hani biz Mehdi'nin askerleriyiz falan filan ya, hikaye onlar. Öyle olmuyor öyle. Lafla peynir gemisi yürümüyor yani. Teheccüdü kılıyorsa, kaza namazında yoksa, efendim bir de kul hakkın yoksa tamam sen Mehdi'nin askeri olabilirsin bir ihtimal. 313 kişi arkadaşlar. Dünyayı fethetmek için milyonlarca askere gerek yok. 313 tane oldu mu yetiyorsun. Efendi Hazretlerimiz buyurdular sohbette, Hatmi Şerif'te, dün söyledim ya. 40 kişi şurada dedi adam gibi adam olsak şeriatı ilan ederiz. Adam gibi adam olacağız. Kenan Evren zuhuratta gözüktü o zamanları. İsmail Ağa'nın kapısına kadar geldi, içeriye giremedi. İçeriden dedi ki ya ey iman edenler, bu ayet-i kerime okudu. Kenan Evren ayet okur mu? Okudu işte. Zuhuratta ama. Ya eyyühellezine amenu aminu dedi. Ey iman edenler iman edin dedi ya. Sonra çekti gitti. Efendi Hazretlerimize anlattılar bunu. Efendimiz ne buyurdu biliyor musun? İşte dedi içeri giremedi değil mi dedi. Giremedi. Surata'da olsa dedi, tarikat derslerini yapıyor ya ihvan dedi. Surata bir şey var o yüzden giremedi. Girseydi felaket olacaktı dedi. Şeklinde.
Yani bize diyor ki surata imandan hakiki imana geçin. Ayet daha bu. Ey iman edenler. Allah buyuruyor ki iman edenler, sonra diyor ki aminu, iman edin. Ne demek? Surata imandan imanın hakikatine geçin. İhvan tarikat dersini yapsın. Ciddi yapması lazım. Ve yine başka bir şeyinde buyurdu ki Efendi Hazretlerimiz. Şeriat gelmiyor. Niye? İhvan dedi çok gıybet ediyor ondan dolayı. Çok konuşuyor. Gıybet ediyor. Ondan dolayı dedi şeriat gelmiyor. İmam-ı Rabbani öyle buyuruyor. Mesela burada sensin. Efendi Hazretleri'nin nispeti var bizde. Burada da İhvan, gıybetini ettiğin kardeşin, talebe kardeşin, ders arkadaşın neyse. Sen diyor bunun gıybetini edeceksen şurada diyor efendi var diyor. Meşayih. Bunun diyor zehirli etini yemeden kardeşinin gıybetini edemezsin. Kim diyor? İmam-ı Rabbani diyor. Kardeşin gıybetini edemez. Ben şimdi Üzeyir Hoca'nın çok gıybetini ettim. Ediyorum ya. Gidiyorum Üzeyir Hoca'dan helallik istiyorum yani. Dün daha helallik istedim ondan. Sonra diyorum helal et hakkını bak ona göre. Tamam helal olsun hocam diyor işte. <laughs> Ya gıybet olmayacak arkadaşlar. Üzeyir Hoca nazım geçtiği için öyle nazlanıyoruz birbirimize. Ama ve lakin Allah muhafaza. Sen onun gıybetini ederken şeyhinin zehirli etinden yemeden edemezsin. Niye? Çünkü onun nispeti sana da var, ona da var. Manevi nispeti. Allah muhafaza eylesin inşallah. Peki, El Fatiha.